Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalda linki var. İki kanalda abone olup beğeni atalım. Açıklama kısmını okuyalım. Son kazanan paylaşımları, daha yüksek olan kazançların videolarını da oraya ekledim. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. E, artık çok fazla bildiğiniz gibi kupon oldu. dokuz yüzü geçti kupon sayısı artık. E, pardon kupon sayısı diyorum. Video sayısı. E, her videoyu bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Geçmişte neler yaptık, son hafta neler yaptık. Videolardan inceleyip bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Ekranda iki tane seri görürsünüz arkadaşlar. İlk on ve ikinci on olarak. Toplamda yirmi tane tahmin, biliyorsunuz ki olası kombinasyon sekiz on iki maç yapıyorduk sezon başlamadan önce. Yeni sistemle artık bunun bir sınırı yok. Artık daha çok daha yüksek kazanç sağlıyoruz. E, dün olarak dünün e, bildiğiniz gibi dün yine yüz bin üzeri kazanç sağladık. E, şimdi şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar yazıyor diğer kazançları niye paylaşmadın, diğer tutanları vesaire diye. Şimdi şöyle, biz normal üyelere yani ortalama olarak yedi yüz elli T L veya bin T L tavsiye kupon tavsiyesi yapıyoruz. Kazanç sağladı diyelim. Kazanç sağladıktan sonra iki bin beş yüz T L, son olarak da aynı şekilde beş bin T L'den devam ediyor. Yani her kazancı iki yüz elli T L'den de oynayan var. Çok az tabii ki o da. bin T L'den de oynayan var. beş bin T L'den de oynayan var. Yani bin T L ile oynayanla on bin T L, beş bin T L oynayanı bir zaten tutamazsınız. Tabii ki on bin T L işte oynayan kendi tercihi, beş bin T L'ye kadar tavsiyemiz var. E, o da zaten yüksek kazanç sağladığımız için zaten e, biliyorsunuz ki ondan önceki günde yine e, altı yüz bin üzeri yine güzel kazançlar sağladık. Yani son bir haftada güzel kazançlar sağladık yeni olarak. E, şimdi bazı sitelerde bizim kuponlarımızla e, yani bizim üyelere, tabii ki hangi üye bunu da söyleyen çok var. Hocam sizin kuponları işte şu sitede şurada verip işte kazandırdığını söylüyorlar vesaire. Şimdi kimin üye olduğunu, kimin üye olup da diğer sitede başkalarına oynattığını veya başka grupta kimlere verdiğini bilemeyiz bunun. Ama kuponların hani bazı arkadaşlar diyor ben işte saat on birde oynamışım, siz kaçta oynamışsınız? Ben on birde oynadım, on ikide oynadım değil. Kuponların zaten link olarak attığınızda otomatik zaten saatle alakası yok. E, genel olarak o gönderdiğiniz linki grupta zaten saati yazıyor. Yani zaten biz hepsini bir gün önce veya iki gün önceden üyelere gönderiyoruz. O yüzden yani yasal olan sitelerde de bizim kuponlarımız dönüyor. Üyeler de aynı şekilde hocam bu kim acaba diye merak edip grupta da yazanlar var. E, onlarla alakalı arkadaşlar hiçbir şey yapamayız.
Üye olduktan sonra istediği yerde paylaşabilir. Bu açıktır. Zaten burada da aynı şekilde dünün paylaşımlarından bir arkadaşımız işte içinden seçmiş. dört tane maç seçiyor. İşte dört taneden e, sıfır bir gol bitenleri bulmuş. E, bir tane de işte artı olan bir maç bulmuş. İşte toplamda iki bin beş yüz iki bin beş yüz dört tane on bin T L basmış. Bunu da sosyalde paylaşmış. İşte bu da tabii oynayanlar da olmuş. İşte bunun da işte şikayetini yapıyorlar. İşte hani bu nasıl, neden engellenmiyor, neden burasının verildiği söylenmiyor diye. E, bildiğiniz gibi böyle bir zaten reklama ihtiyacımız yok. Bizim her şekilde zaten videolardan kanıtlı videolar. Zaten her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Her seferinde söylediğim gibi kazanç sistemlerinde paylaşımların, yani maçların tamamının kazanmasına gerek yok. Belirli sayıdaki maç tuttuğunda zaten kazanç sağlıyorsunuz. Tabii ki her gün kazanmasına da gerek yok. Belirli gün kazanç sağladığı zaman yük, oranlar yüksek olduğu için, kazanç yüksek olduğu için çok fazlasını kazanıyorsunuz. Yani normalde diyenler var işte biz işte oynayacağız gelene kadar işte onu bekleyeceğiz vesaire diyenler var. Böyle bir saçmalık yok. Zaten her gün sen oynuyorsun. Oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. Ya kazanıyorsun ya kaybediyorsun. Kaybediyorsun da kazanıyorsun diyelim. Kazandığında geri veriyorsun. Kazandığın üç beş bin lira bir şey ya da daha az daha veya daha çok. Biz işte her seferinde söylüyorum elli bin, yüz bin bunlar kazanç değil arkadaşlar. Her seferinde söylüyorum. Bizim hedefimiz en küçük olarak beş yüz bin üzeri ve tüm üyelere de aynı şekilde bir milyon üzeri kazanç sağlatmak. Son zaten bir haftada bunun iki katını iki milyon üzeri kazanç sağlattık zaten. Her seferinde söylüyorum, günleri kaçırmadan düzgün bir şekilde sadece kuponları oynamanız gerekiyor. Oynadığınızda hiçbir şekilde sistem hani ayda yılda bir de değil, yani hiçbir şekilde ömrünüzün sonuna kadar da çalışsanız çabalasanız bu kadar kazanç sağlama ihtimaliniz yok. Ben size bunu söylüyorum. Bu sistemin böyle bir güzelliği var. Sabit bir şekilde oynadığınız sürece illaki yüksek kazanıyorsunuz. Tabii ki ayda yılda bir de değil arkadaşlar. Son hafta yaptıklarımızı zaten görüyorsunuz. Paylaşıyoruz. Ee, sizler de ücretsiz paylaşıyorum zaten. Bu kadar yüksek kazanç sağlıyor ve hani şu da var. Örnek sizlerin mesela e, bir milyonunuz var kasanız diyelim ki bir milyon kasanız var. Riske gir, yani riske girmeniz lazım onun için. iki milyon yapmanız için ya hepsini basacaksınız bir tane maça, gelirse kazanacaksınız. İkinciyi basamazsınız zaten. bir milyon kazandınız tamam diyeceksiniz. Devam etmeyeceksiniz.
Ama onu yapamayacağınız için, cesaret edemeyeceğiniz için elli bin oynayacaksınız, yüz bin oynayacaksınız. Bu şekilde de kupon tutturma sayınız az olacak. Devamlı gidecek, gidecek. Yine kasanız sıfır olacak. Yani hiçbir şekilde bir milyonda iki katı yapamazsınız. yüz milyonu da iki katı yapamazsınız. Ne kadar da yaparım diyen, yani bu bir imkansız arkadaşlar. Tabii ki küçük kasalar oluyor. İşte örneğin yüz T L, beş yüz T L, bin T L, beş bin T L, on bin T L bunlar basılabilir. Yani işte basarsın, gelirse gelir, gelmezse gelmez dersen aman dersin, basarsın. Ama her seferinde söylüyorum, yüksek kasayı basma, yani tamamını basma cesaret işi, o da zaten yapılmaz. O yüzden de arkadaşlar kazanç sistemlerimiz nedir? Kazanç sistemlerimiz aynı şekilde olasılık kombinasyon sistemi ve diğer sistemlerde düzgün bir şekilde oynadığınız sürece büyük yüksek kazanıyorsunuz. Zaten biliyorsunuz ki şu anda yüksek kazanç olarak aynı şekilde olasılık kombinasyon seviye bir ve seviye iki ve çılgın oran kazanç sağlıyor yüksek kazanç olarak. Çılgın oranda daha büyük kazanç sağlayamadık bildiğiniz gibi. En son işte, e, işte üç yüz dört yüz bin lira gibi bir kazanç sağladı. İşte dünden de iki yüz bin liraya yakın, e, işte bir kazanç var. E, tabii ki şunu da söylüyorum, çılgın oranda önceden atıyorum yedi ile on beş arası kupon çıkıyordu. Şimdi arkadaşlar bir sınır yok. on beşte çıkıyor, otuzda çıkıyor, kırk beşte çıkıyor. Bu yüzden de her çıkanı atıp değerlendiriyoruz. Mesela daha deneme tahminlerine başladığımızda bildiğiniz gibi dokuz milyon yüz bin lira kazanç sağladık. E şimdi işte bir arkadaş yazmış, kırk altı tane kupon attın, işte bu kadar kazanç sağladı diye buna başarı diyorsun demiş. Şimdi kırk altı tane de kupon olsa, milyonlarca da kupon olsa önemli olan tutturmaktır. Böyle bir ahmak düşünce zaten yanlıştır. Ee, yani sitelerde milyonlarca kupon var. Niye o zaman tutmuyor? Yani böyle bir mantık yok. Önemli olan her zaman söylediğim gibi hayatınıza, kendinize yani bir şeyler yapmak için, yani bir amaç edinip ilerisi için bir şey yapmanız için önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. O yüzden de bu kazanç sistemlerin özelliği budur. Ee, kazanç sistemlerinde zaten her seferinde bahsettiğim gibi zaten kanıtlı görüyorsunuz, her şey şeffaf. Bu şekilde tahminleri devam edip oynuyorsunuz. Şimdi ekranda yirmi tane tahminimiz var arkadaşlar. Sağ taraftaki birinci grup, <laughs> sol taraftaki çok pardon. Size göre solda birinci ve sağda ikinci olarak zaten ekranda da aynı. bir ve iki olarak. Soldakinden başlayıp sağdakine gidiyor. Tahminleri devam edeceğim.
Ee, ekrandaki tahminler olasılık kombinasyon kazanç sistemi arkadaşlar. Artık limiti falan kaldırdık. Artık hedefimiz e, büyük kazanç, yani e, olasılık kombinasyonda dört milyon üzeri rekor kazancımız e, hedefi var. Şu anda bir milyonu geçtik çok şükür olasılık kombinasyonda. Yani tek paylaşımda değil ama iki paylaşımda. O da işte bildiğiniz gibi yedi yüz küsür kazanç oldu. E, onun üstüne de işte üç yüz küsür yaptık ama bir milyonu iki tane de geçmiş olduk yine. E, hedef bildiğiniz gibi eskiden nasıl üç yüz bin dört yüz bin kazanç sağlıyordu. Şimdi hedef, hedefimiz on katı ki on katını veriyor. Yani tamamının geldiğini düşünün. Bu şekilde büyük yüksek kazanç vermiş olacak. Şimdi yirmi tane maç var arkadaşlar. yirmi tane maç nasıl oynanıyor? Öncelikle onu söyleyeceğim. Şimdi ilk seri olarak ilk on, soldaki ilk on ikinci olarak yapılıyor. E, kasa olarak da sistem dokuz on yapılıyor. E, misli olarak da şu anda e, misli olarak dört yüz elli misli. Ortalama beş bin T L'ye yakın e, rakam şey yapıyor. dört bin dokuz yüz elli T L tutuyor. Aynı şekilde sağda da aynı şekilde oynanıyor. Sistem dokuz on bu şekilde. Onun dışında da arkadaşlar sistem e, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi sistem yapılıyor. Bu şekilde de galiba bin, bin yedi yüz gibi olması lazım. Pardon. bin üç yüz elli birmiş. bin üç yüz elli bir de e, aynı şekilde sistem yapılıyor. Şimdi e, sistemde on yediye geldiğinde ortalama sekiz yüze yakın e, kazanç vermiş olacak. on yedi, on sekizde pardon. E, şimdi onlar geldiğinde ilk ondan da seriden geldiğinde ortalama zaten e, bir milyonu geçmiş olacak. E, tabii ki üçlü, dörtlü, beşli yapılan kombinasyonlarda da aynı şekilde bu daha da, daha da ileriye çıkacak ve daha yüksek olacak arkadaşlar. Hedefimiz yani dört milyon ve üzeri. Onu da yakalayacağız çok yakın bir zamanda. Her seferinde söylediğim gibi düzenli her gün oynadığınız sürece her zaman kazanırsınız ve büyük kazanırsınız. Bunu her zaman zaten kanıtladık. Her zaman da size aynı şeyi söylüyorum. Her zaman şunu kendinize sorun. İddaa oynadığınız süre boyunca şu zamana kadar bazı arkadaşlar işte ben on beş yirmi yıldır oynuyorum diye on beş yirmi yıldır kendine ne aldın? on beş yıldır yirmi yıldır iddiadan ne kazandın? Bahis yaptın, kazandın, neyin var? Öncelikle bu, bunu kendinize sorun. Hiç büyük oynadınız mı mesela? Bu da bir soru. Yani büyük oynamak var, büyük oynamak var. Bir sistem doğrultusunda oynamak var. Bir de aman deyip üç tane maç bilmediğiniz maçı seçip veya beş tane veya dört tane veya iki tane neyse devamlı işte iki maç iki maç oynamak gibi. Ee, yani bildiğiniz Bütün her şeyi bu şekilde tamamını unutun. Kazanç sistemlerin özelliği her seferinde söylediğim gibi yüksek kazancı her zaman sizi ulaştırıyor. Çok büyük rekorlar kırdık bildiğiniz gibi geçmişte, kontrol edebilirsiniz. Her videodan bir öncekinden gerçekliğini de kontrol edebilirsiniz. Her şey zaten gözünüzün önünde. Sistemi hemen anlamanızı beklemiyorum yeni gelen arkadaşlar için. Tamam, sistemi e, bakın edin, geçmiş videoları in, in, inceleyin, dinleyin. Kazanç sistemlerin hangisi nedir? İşte olasılık kombinasyon nasıl oynanır? Nasıl kazanç sağlıyor? Zaten bildiğiniz gibi kanıt olarak da e, aynı şekilde bazı kişiler diyordu işte on maç paylaşıyoruz. altı maç tutuyor. İşte on dört tane kupon gelmiş. İşte hocam on dört tane kupon nasıl geldi? İşte ben içinden bir tane kupon tutturabildim diyen var mesela. Ama neden oluyor bu? Her seferinde söylüyorum, dikkatli dinlemediğiniz için. O yüzden de son iki paylaşımda, üç paylaşımda kupon olarak paylaşım yaptık. bir milyon üzeri kazanç sağladık. Bu da aynı şekilde kanıt olmuş oldu herkes için. Ee, normal şu anda da aynı şekilde sisteme devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, ekranda on on tahmin görüyorsunuz. Aynı şekilde ilk soldakinden e, başlayacağım. Ee, aynı şekilde de ikinci seriye, onuncu seriye geçeceğim. Nasıl oynuyorsunuz arkadaşlar? E, maçlar karışık. E, tekli maçlar değil bugünkü. Farklı farklı maçlar seçil, seçtim. E, şimdi bu maçlar zaten arkadaşlar sıralanmış şekilde, aynı şekilde zaten ekranda görüyorsunuz. Tahminleri hiçbir şekilde yorum vesaire yapmıyorum. Zaten sırayla hemen e, seçimleri söylüyorum bildiğiniz gibi uzatmadan. E, şunu da söylemek istiyorum. Nasıl oynayacaksınız? Arkadaşlar yirmi tane maç var. Üçlü kombinasyon için her ikiyi kullanmak zorundasınız. Yani ister ilk onu seçin. İki tane sabit, bir tane farklı yapın. Sabit dediğimiz nedir? Her iki maçı sabit seçiyorsunuz. Bir tane farklı oluyor. Yani her ikiyi kullanarak iki kullanıp bir farklı maç yapıyorsunuz. Dörtlü kombinasyonda da aynı şekilde her üçlüyü kullanıp bir tane farklı olacak şekilde kupon oluşturuyorsunuz. İstediğiniz kadar artık kupon oluşturabilirsiniz. Kuponda artık bir sınır yok. E, istediğiniz kadar e, yapabilirsiniz. Önemli olan da zaten içinde e, on tane maçın şu anda en az arkadaşlar beş tanesi kazanması gerekiyor. beş tane kazandığı zaman işte ortalama yirmi bine yakında e, kazanç sağlamış oluyor. E, altı tane de işte daha çok çıkıyor. yedi daha çok çıkıyor. Şimdi zaten genel olarak yirmi tane maç olduğu için bunu istediğiniz kadar fazla istediğinizi seçip içinden de farklı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, hemen tahminleri sizlere söylüyorum. Soldan hemen ilk tahminden başlıyoruz arkadaşlar. İlk tahmin zaten saat on birde. on birdeki tahminden başlıyorum. Ee, birinci tahmin iki buçuk alt. İkinci tahmin iki buçuk üst. Üçüncü tahmin iki buçuk alt. Dördüncü tahmin iki buçuk alt. Beşinci tahmin iki buçuk üst. Altıncı tahmin iki buçuk üst. Yedinci tahmin iki buçuk üst. Sekizinci tahmin iki buçuk üst. Dokuzuncu tahmin iki buçuk üst. Onuncu tahminde arkadaşlar iki buçuk üst şeklinde ilk onu soldakini söyledim. Zaten erken saatten devam ediyoruz. Sağ tarafta ikinci seri arkadaşlar. İkinci on. İkinci ondan da arkadaşlar Essen karşılaşmasından başlıyorum. Essen karşılaşmasından başladığımız gibi iki buçuk üst arkadaşlar ilk tahmin. İkinci tahmin iki buçuk alt. Üçüncü tahmin iki buçuk üst. Dördüncü tahmin iki buçuk alt. Beşinci tahmin iki buçuk alt. Altıncı tahmin iki buçuk alt. Yedinci tahmin iki buçuk alt. Sekizinci tahmin iki buçuk, pardon arkadaşlar. Ee, tekrar ben seriyi tekrardan okuyacağım arkadaşlar. Hiç şu anda e, karışıklık olmasın. Essen karşılaşmasından başlıyorum çünkü bir tanesini yanlış söylemişiz. Essen karşılaşmasından başlıyorum arkadaşlar. Essen karşılaşması iki buçuk üst. İkinci tahmin iki buçuk alt. Üçüncü tahmin iki buçuk üst. Dördüncü tahmin iki buçuk alt. Beşinci tahmin iki buçuk alt. Altıncı tahmin iki buçuk alt. Yedinci tahmin iki buçuk üst. Sekizinci tahmin iki buçuk alt. Dokuzuncu tahmin iki buçuk üst. Son tahmin iki buçuk alt şeklinde arkadaşlar. Toplamda yirmi tane tahmin var. Söylediğim gibi aynı şekilde kombinasyon yaparak üçlü, dörtlü, beşli isterseniz altılı da yapabilirsiniz. Artık biz olası kombinasyonda üç, dört, beş, altı, altı şeklinde kombinasyon yapıyoruz. Kupon tavsiyesi arkadaşlar yedi yüz elli T L'den başlıyor. yedi yüz elli T L, iki bin beş yüz T L, beş bin T L gibi kombinasyon olarak kazandıkça biz üyeleri tavsiye ediyoruz. Bugün sizlere de tavsiyem, E, tabii ki herkes bütçesine göre oynuyor. Tabii ki üyelere de biz tavsiyemiz aynı şekilde bin T L'den olacak. bin T L'den de arkadaşlar aynı şekilde aynı kazanca ulaşıyorsunuz. E, şimdi tabii ki herkese bir kasa lazım. Bir kasa olmadan zaten yapamazsınız, devam edemezsiniz. Her seferinde söylüyorum, kazanç sistemlere katılmak için aynı şekilde e, isterseniz paranızı biriktirin, direkt yüksek e, oranlı diğer sistemlere geçin. İsterseniz de en baştaki yeni sistemden başlayın. Şimdi üyelikler yenilendi biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ekstra gol e, bahisi yaptık. Ekstra gol bahisi e, üyeliği arkadaşlar haftalık üç bin T L. İki tane e, gol bahisi veriliyor arkadaşlar. Gol tahmini veriyor. İkisine de işte ister iki yüz elli T L'den, ister beş yüz, ister bin T L'den bütçenize göre oynayıp devam ediyorsunuz. Daha sonra yükseltip diğer sisteme de rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Süper üçlü üyeliği var arkadaşlar. Bir kasa, bir kale, bir yüksek oran, çılgın oran kuponu şeklinde. Haftalık yedi bin beş yüz T L arkadaşlar.
Aynı şekilde bahsettiğim gibi amaç haftalık işte e, çılgın orandan da bir tane ve iki tane geldiği zaman da bildiğiniz gibi elli bin, yüz bin, iki yüz bin kazanç veriyor kupon. E, çılgın oran kuponu. O yüzden de aynı şekilde bu ilk yarı M S de olabilir, gol bahisi de olabilir. Önemli olan zaten kazanmasıdır. E, bu nedenle de arkadaşlar böyle süper üçlü e, bir bu yaptık, sistem yaptım. E, bunda da şu anda bayağı bir üye geldi. Şu anda da güzel şekilde gidiyoruz. E, onun dışında arkadaşlar olasılık seviye e, biliyorsunuz ki olasılığa yeni katıldı. Seviye bir başladı. Seviye alt üst seçimleri, yani iki buçuk alt iki buçuk üst karşılıklı gol var yok seçimi iki, iki, seviye iki yaptım onu. Aynı şekilde de arkadaşlar seviyede bir var. Seviye birde de daha önceden işte biliyorsunuz ki iki üç gün evvel rekor yaptığımız sekiz yüz dokuz bin üzeri kazanç sağladığımız seviye bir sistemi. Seviye bir sistemi arkadaşlar haftalık olarak otuz beş bin T L seviye bir olarak arkadaşlar. Ee, onun da e, ortalama e, haftalık tahmini olarak e, şu anda ben e, çılgın oranda geçeceğini düşünüyorum kazançları. Çünkü gerçekten çok güzel ilerliyor. E, aynı şekilde e, olasılık kombinasyonu seviye birde bildiğiniz gibi arkadaşlar tekli oynanıyor, ikili oynanıyor, üçlü oynanıyor ve dörtlü kombinasyon oynanıyor. Dört tane seri oynanıyor. Bu şekilde de oynandığında ciddi şekilde ka- kazanç veriyor. E, seviye iki arkadaşlar bugün de sizlerle paylaştığım alt üst var yok seçimlerinden. Aynı şekilde arkadaşlar seviye iki de haftalık on beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Onda da arkadaşlar sınır yok artık. İstediğiniz kadar kupon içinden seçip kendiniz oluşturabiliyorsunuz. İsterseniz de tabii ki biz de oluştururuz, atıyoruz. E, onda e, bir sorun yok. Daha önceden on iki kupondu bildiğiniz gibi. Artık ona bir şey yapmadık. yirmiye kadar artık kupon var arkadaşlar. yirmi de olur, otuz da olur. Tamamen isteğe bağlı olarak yapıyoruz. O şekilde de zaten yeteri kadar kupon, yani maç sayısı geldiği zaman da daha çok kazanç veriyor. Amaç zaten buydu. Bunu da zaten başardık. Yeni sezonda bildiğiniz gibi çok büyük rekor bekliyoruz. Değerli arkadaşlar çılgın oran var bildiğiniz gibi. Çılgın oran seviye iki. Çılgın oranda da bildiğiniz gibi çok büyük rekorlar kırdık. Dünden de aynı şekilde ufak bir kazancımız var, iki yüz bin üzeri. Ondan önce de bildiğiniz gibi arkadaşlar en büyük rekor olarak da en son kazandığımız iki milyon yüz bindi. Ondan önce de zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar denemelerde dokuz milyon yüz bin kazanç sağlamıştık. Zaten her şey e, bildiğiniz gibi topluluk bölümünde de var. Her şey kanıtlı. Her şeyi de zaten video olarak da paylaşıyoruz arkadaşlar. Çılgın oran arkadaşlar seviye iki haftalık kırk bin T L. E, ondan da yararlanmak isterseniz ona da üye olabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar canlı çeviri, çılgın oranın canlı çevirisi var bildiğiniz gibi. Geçen sene yapmıştık. Aynı şekilde kişi başı yüz beş bin lira ve e, katılıyordu. yüz beş bin liraya katılıyordu. Aynı şekilde yüz bin lirada arkadaşlar çeviri ücreti aynı şekilde.
alınıyordu. Aynı şekilde e, buna bir sınır getirdik bu sene. Geçen sene mesela e, elli bin veya yüz bin olarak devam ediyordu. Şimdi şu anda mesela e, canlı çevirinin bütün sistemi tamamlandı. Onda da dün çok ciddi kazanç sağladık. E, nereden baksanız işte üç milyon dokuz yüz bin liraya yakın kazanç sağlandı. Aynı şekilde e, canlıda, e, çılgın oranın canlısında. Şimdi çeviri sistemi yine e, zaten dün söylemiştim. E, çeviri sistemi de arkadaşlar, e, canlı çeviri sistemi de bu hafta, yani bu pazartesi değil bir dahaki pazartesi inşallah onu da hazır edip bunu da zaten sizlerin bilgisine vereceğim, e, sunacağım. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen üyelik dışında rahatsız etmeyin. Aynı şekilde arkadaşlar o an üye olacaksınız yazın. Üye olmak istiyorsunuz. O an karar verdiniz. Zaten dokuz yüz otuz dokuz yüz kırk tane zaten videomuz oldu. Her şey kanıtlı. Soracağınız zaten bir şey yok. Her şey zaten gözünüzün önünde. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Videolarda zaten genel bilgilerin tamamı var. Sadece arkadaşlar o an üye olacaksanız üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar bilgilendirme yapılıyor. İlk tahmininiz gönderildikten sonra diğer tahminler herkese aynı anda gece otomatik olarak gönderim yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, her seferinde söylediğim gibi önemli olan yüksek kazançtır. Yüksek kazanç için de tabii ki biraz e, çabalamak gerekiyor. Her gün e, kaçırmadan oynamak gerekiyor. Bunu da her seferinde zaten sizlere söylüyorum. Kazanç sistemleri farklı bir dünya. Zaten her şeyi görüyorsunuz. Her şey gözünüzün önünde. O yüzden de kendinizi düzene sokmak için, üye olmak için de e, istediğiniz zaman e, üye olabilirsiniz. Yavaş yavaş da toparlanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi İddiada şu anda inanılmaz saçma sapan şeyler dönüyor. Ama her seferinde söylediğim gibi onlar istediği kadar saçmalasın. Kazanç sistemlerinde her zaman bir yol bulup e, en iyi sonucu e, üyelere zaten e, sunuyoruz. O yüzden de her seferinde de yüksek kazanç hedefimiz var. Zaten her seferinde de bunu başardık ve hala da başarıyoruz. Değerli arkadaşlar, söylediğim gibi lütfen üyelik dışında rahatsız etmeyin. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.